Bakın. Artık yani bir sonraki seviye ne bilmiyorum. Şimdi bir sağ aynaya baktım, bir sol aynaya baktım ve buraya baktım. Her yer ayna. Pıt pıt pıt. Bu arada saçımı fark ettiniz mi saçım? Şuna bakın. Herkese merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle hem ürün tanıtıp hem de makyaj yapacağım. Yani şöyle bir şey kurdum kafamda. Ee, tanıtabileceğim on bir tane ürün var ve her size gösterdiğim ve anlattığım ürün için bir makyaj malzemesini kullanarak makyajımı tamamlayacağım. Yani ürünler bittiğinde makyajım da bitmiş olacak. Böyle bir şey düşündüm, bilmiyorum. Hem biraz daha böyle evde zaten normal bir yere çıkmadığımız için makyaj yapmıyorum veya makyaj videosu da çekmediğim sürece evde tekrardan bir makyaj yapmıyorum. Dolayısıyla böyle hem biraz daha kendimi iyi hissetmek için hem de biraz daha böyle video dolu dolu geçsin diye böyle bir şey düşündüm. Bu arada şu anda videoyu arka kameradan çekiyorum. Neden bunu söylüyorum size? Çünkü normalde ön kameradan çektiğimde kendimde gördüğümde daha rahat hissediyorum. Hani çünkü zaten kameranın arkasında şu an biri yok. Telefonun önünde hani çeken biri yok videoyu. Dolayısıyla böyle hani kendimi de görmeden çekince kötü hissediyorum. O yüzden böyle telefonun sağına ve soluna iki tane ayna koydum. Böyle yanlardan kendimi de görebiliyorum. En azından ekranı görüyorum. Hem de yine videonun birkaç videonun altına yazan olmuş gördüm. Hani videonun kalitesi düşük veya hani tam olarak böyle değil de şey yazmışlar galiba, hani çekimlerin kötü, telefonun kötü falan gibisinden, hani kamerası kötü falan. E, şu an olabilecek en iyi telefonla çekiyorum. <laughs> Yani üzgünüm kameram olmadığı için. Buna da gerek duymuyorum şu an. Gayet aslında iyi çektiğini düşünüyorum telefonun videoları. Sadece ön kameradan çektiğim için bir tık daha evet kalitesi düşük oluyordu. Onu da şu anda hallettik. Yani bununla yüzleşeceğim böyle arka kameraya <laughs> konuşmaya. Ve şimdi başlıyorum. <laughs> İlk olarak size şöyle ikili bir ürün tanıtacağım. Şu Head and Shoulders'ın e, saç dökülmelerine karşı kadınlar özel tasarladığı şampuan ve saç kremi serisi. E, bunu yaklaşık olarak iki hafta önce satın aldım gratisten. E, ve şeyde de paylaşmıştım, bu indirim sayfamda Instagram'daki, orada da paylaşmıştım. E, sanırım on yedi ya da on sekiz lira gibi bir fiyatı vardı. elli küsürden düşüyordu böyle ikili olarak on yedi ya da on sekiz liraydı. E, şimdi ben Head and Shoulders'ın şampuanlarını beğenerek kullanıyorum normalde. Yani birkaç kere kullandım. Direkt şunu kullandım hatta, şampuanların demeyeyim. E, memnun da kalmıştım. Özellikle bu arada galiba evde kaldığım, gezemediğim, stres <laughs> yaptığım için saçlarım daha da fazla dökülüyor normale göre. O yüzden direkt videoyu bitirdiğim gibi bunları alıp duşa koşacağım. <laughs> Böyle bir şey yani, saç kremini ilk defa gördüm açıkçası. Ama ikisini bir arada kullandığımda daha iyi bir sonuç vereceğini düşünüyorum. Ve bu iki ürünü tanıttıktan sonra iki makyaj malzemesiyle makyajıma geçiyorum. Ve bunlardan ilki makyaj bazı.
Yani makyaj bazı dediğime bakmayın, aslında bu e, bir krem. Ama şöyle ki e, bunun altında ben satın alırken makyajın altına uygulanabileceği yazıyordu. Dolayısıyla ben de makyajın altına çok rahat bir şekilde uyguluyorum. Yapısını da seviyorum. Üçüncü bir aynayı da şuraya koydum. Her yerden kendime bakacağım. Çünkü görmeyince dediğim gibi kötü hissediyorum. Bak şimdi bir sağ aynaya baktım, bir sol aynaya baktım ve buraya baktım. Her yer ayna. Neyse. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Makyaj bazı şampuan için olsun. Bir de saç kremi için fondöten sürmek istiyorum. Ama ve lakin şöyle bir şey yapacağım. Ee, şimdi aldığım ürünün ikincisi bir makyaj süngeri ve şu. Dolayısıyla şöyle yapalım. Ben size üçüncü ürünümü tanıtmış olayım. Ee, hem fondötenimi bununla uygulayalım. Kapatıcımı da bununla uygulayalım. üçe üç olsun, sonra devam edelim gibi düşündüm. Öncelikle bunu açıyorum. Yüzüm biraz kızarık gibi sanki. Açamadım. Bu arada saçımı fark ettiniz mi saçım? Bir önceki videoyu izleyenler tabii ki fark etti ama izlemeyenler için saçımı kestim. Kestirdim de demiyorum, kestim de diyemiyorum. Evde kestik. Bunun açıklaması için bir önceki videoma geri dönebilirsiniz. Şimdi paketini attım. Şöyle bir sünger. Hmm, burası düz böyle yandan baktığınızda da. Yine küçük tarafı da aynı şekilde. Şurası düz. Bakın. Şimdi fondötenimi açtım. Fondötenim şu. Bendeki hangi numarası? on olması lazım. Evet, on zaten önünde yazıyormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle pıt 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 kondurayım. Yeter diye düşünüyorum. O kadar uzun zamandır makyaj yapmadım ki. Yani ne sürüyorduk dışarı çıkarken. <laughs> Şimdi bunun büyük tarafını kullanacağım. Düz tarafını da kullanmak istiyorum. O yüzden büyük ve düz tarafını kullanarak bunu dağıtıyorum. Kokuyor mu diye baktım. Ben makyajımı hiçbir zaman fırçayla dağıtmayı sevmedim.
Ama son birkaç <laughs> haftadır süngerlerle aram pek iyi değildi. Çünkü en son aldığım Gratis'ten Eclipse'inkini almıştım ve güzel çıkmamıştı. Dolayısıyla ben de fırçayla yapıyordum makyajlarımı. Artık H and M'e de gidemiyorum. Artık hiçbir şey yapamıyorum. H and M'in süngerini de alamıyorum. Ben de bunu sipariş ettim. Bu arada bunu daha önce de satın almıştım. İzmir'deyken. Aynı ürünü satın aldım. Fakat şöyle bir talihsizlik oldu ki üç hafta tatil denildiğinde ben birkaç eşyamı alıp Bandırma'ya geldiğimde birçok eşyam normal olarak orada <laughs> kaldı, tahmin edersiniz ki. Ve bu süngerin aynı e, paket şekli orada da var. Neden tekrar aldım? Çünkü dokuz liraydı yani. sekiz lira mı dokuz lira mı neydi? Yani Real Techniques'in süngerini alıyorsun dokuz liraya da al yani. O yüzden aldım, tekrar aldım. Zaten kullanacağım bir şey diye. Hala bu arada stokta. Bir aya yakındır stokta, onu da söyleyeyim. O yüzden tercih edebilirsiniz. Fondötenimi dağıttım. Umarım tam dağıtmışımdır. Güneş de yok. Hava çok kötü. İnanılmaz kötü yani. Size anlatamam. Esiyor böyle. Salon kapısını açıyoruz. Sanki içeriden rüzgar geçiyor gibi oluyor. Bayağı şey. Ee, bunu dedikten sonra kapatıcıma geçiyorum. L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ı. Bunu sadece göz altıma uygulayacağım. Bu arada nedense şu yandaki kameralardan, kameralardan diyorum, aynalardan gözümü alamıyorum. Buradan da alamıyorum. Niye alayım ki? Kameraya bakınca çok kötü hissediyorum. Şimdi bu sefer bunun küçük kısmını kullanalım diyorum. Çünkü biraz daha göz için uygun zaten. Burasıyla kullanacağım. Bu sefer düz değil, şu normal kısmıyla dağıtacağım ama burada da bir aynam var dediğim <laughs> gibi. Arkadaşlar süngerin dağılımı çok başarılı, dağıtımı. Hiçbir şekilde aklınız kalmadan satın alabilirsiniz. Hatta size linklerini her zamanki gibi bırakırım. Şuralarımı da yoldum. Her yerim kıpkırmızı. Sivilce gibi duruyor ama ben onları yoldum. Aslında sivilce değildi. Belki bıraksam olurdu ama bırakmadım. Evde canım sıkıldıkça suratıma sarıyorum. Saçıma falan sarıyorum. <laughs> Şekil aldı göründüğü gibi. Artık yani bir sonraki seviye ne bilmiyorum. Evi falan, duvarları falan yıkacağız sıkıntıdan. Ama yine de dayanıyoruz arkadaşlar. Tamam, bunu da sürdüm. <laughs> Şimdi süngerimi de bir kenara bırakıyorum. Size şimdi üç ürün tanıttım. üç tane makyaj malzemesini kullandım. Dördüncü ürüne geçiyorum. Bir sabun göstereyim size. Şöyle Gratis'ten aldığım avokado yağlı Bee Beauty'nin sabunu. Ee, şöyle kaydırdığımda düz olsun yazısı da. Şöyle minnoş bir şekli var. Altıgen. Evet.
Kokusu bana sorarsanız güzel. Duşta falan her türlü kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle uygun fiyatlıydı. Aldım. Kullanacağım. Ve bunu dedikten sonra şu pudramı kullanarak yüzümdeki kapatıcı ve fondöteni sabitliyorum. Fırçayı da önüme dizdim. Fırçaları da şöyle. Bunu kameraya bakarak yapabilirim. İster istemez yana bakıyorum. Üzgünüm arkadaşlar. Tamam. <laughs> Bunu da geçtiğimize göre yeni bir ürün tanıtıp diğer şeyime geçiyorum. Bunu her seferinde söylemek zorunda evet değilim. Bir diş macunu aldım. Signal'in White Now Glossy Shine anında beyazlık üç kat ışıltı klinik olarak kanıtlanmıştır. Eksi birinci fırçalamadan itibaren muhtemelen çizgi atıp birinci fırçalamadan itibaren yazmışlar. Renk kusurlarını düzelten mavi safir pigment teknolojisi. Işıklı yok, ışıltı kristalleriyle anında bir ton daha beyaz ve üç kat parlak dişler. Ben White Now'un normal, bu herkesin bileceği de lacivert olan diş macunu çok beğenerek kullandım yıllardır. Bunu denememiştim açıkçası ve Gratis'teki şu şampuanları alırken şeye düşmüştü. İndirime düşmüştü kasa arkasında. Daha mağaza kapanmadan almıştım onları. Dediğim gibi iki hafta falan oldu. Dolayısıyla bunu da o zaman aldım. Sanırım sekiz liraya düşmüştü. Normal fiyatı yirmi falan olması lazım. Yurda giderim diye aldım. Orada kullanırım oralarda diye ama gidemedim. Görüyor musunuz? İşte kaldım burada. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sıradaki ürünüm buydu. Dolayısıyla diğer sıradaki makyaj ürünüme geçiyorum. N Y X'in bu paletini kullanarak kendime bronzer yapacağım. Kontür yapacağım. Kendime bronzer yapacağım ne ya? Kendime kontür yapacağım bronzer kullanarak. Her zaman kullandığım rengi kullanıyorum. Sormayın artık. Niye elimde ayna yok acaba? Neyse. Bunu yakından bakmadan da halledebilirim. Oldu mu? Cevap veremiyorsunuz tabii. Verseniz de ben nerede duyacağım? O yüzden aynaya bakayım en iyisi. Olmuş. <laughs> Çok az da highlighter fırçamın ucundaki bu kontür şeysiyle burnumun yanına değdireyim. İyi hissetmek için bu çok önemli biliyorsunuz. Evet. Ve tekrar yeni bir ürün tanıtmadan aynı paletten devam ediyorum. Çünkü tek bir makyaj malzemesi totalde bu baktığımızda. O yüzden highlighter'ı da aradan çıkarıyorum.
Çok abartmaya gerek yok. Zaten güneşte parlayamayacağız. Şöyle. Tamam. Geçtim. Şimdi arkadaşlar, böyle minik minik parçalarım kaldı. Ama şöyle devam edelim. Göze de geçeceğim çünkü şu an. Şöyle bir Absolute'un likit farını aldım. Bunlar outlet kısmında mıydı? Neredeydi? Seri sonu bir kısmındaydı. Gratis Online'ın. Ve bunu altı liraya aldım. Şimdi bunu kullanmak da istiyor gibiyim. Ama bunu kullanırsam aldığım diğer ruju falan da kullanmam gerekecek ve çok uyumsuz olacak. O yüzden sadece bunu açıp size göstereyim ve kendi farımla devam edeyim makyaja. Açtım sonunda. Birazcık böyle morumsu gibi oldu ambalajını çıkardığımda rengi. Şöyle oldu. Şeyi hiç sevmiyorum ya. Bundan size birazcık yakınayım. Böyle iyicene bantlıyorlar. İşte alarm üstüne bir daha bantlıyorlar falan oluyor ya ürünlerde. Bence online'da bu bu kadar gerekli mi bilmiyorum. Zaten hani deponuza hangi müşteri girip de hepsini tek tek açacak deneyecek. Hani tamam mağazalarda testermış gibi herkes açıp önüne geleni kullanıyor ama hani bilmiyorum. <laughs> Bence bunu yapmayabilirler. Çok uğraştırıyor yani çünkü beni. Bir de birazcık zor açıldı. Açtım şimdi. Ben de ilk defa göreceğim. Şöyle yapayım. Hı, böyle. Bu şekilde. Ama bunu daha sonraki bir makyajda değerlendirelim. Bu arada çok küçük boyu, evet. Yani hani çok minik. Bu kadar minik olacağını beklememiştim. Bir buçuk <laughs> mililitre. Ama yani göz farı zaten ne kadar kullanıyorsunuz ki yine bayağı bir gider. Bunu gösterdikten sonra kendi makyajım için şu Sephora'nın paletiyle devam ediyorum makyajıma. Holographic Nudes. Bakın. Çok güzel değil mi? Çok güzel. <laughs> Şimdi bunu şöyle açayım. Şöyle iki tane şu ve şu holografik renk var. Ama ben normal kahverengi süreceğim sıradan. Çünkü neden sürmeyeyim? Birazcık böyle ilerleyen ürünlerle makyajı sürpriz bir şekilde devam ettireceğim. Şunu kullanıyorum <laughs> önce. Burada aynam yok. O yüzden çok özür dileyerek şunu da şöyle koyacağım arkadaşlar. Nasıl? Böyle devam ediyorum. Çünkü aynam yok. Tüm aynaları kameranın önüne koyduk. Ayna kalmadı.
Bu birazcık açık bir kahverengi. O yüzden gözünüzde çok bir e, far varmış şeyi yaratmayacak. O yüzden bir yanındaki kahverengiden süreceğiz biraz da. Bu arada bunu sürerken mesela şuralarıma hiç düştüğünü falan fark etmiyorum. Fark etmiyorum derken düşmüyor yani. Fırçada falan kalıyor. Kalitesi bayağı güzel. Ben bunu otuz liraya almıştım. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür belki. Bayağı oldu çünkü alalı ama çok memnun olarak kullanıyorum. Herhangi bir makyajımda kullanmamıştım. Yani sadece hani alışveriş videomda göstermiştim. Nasıl durduğunu siz de görmediniz. Şöyle. Holografik rengini de sürmek isterdim ama dediğim gibi birazcık renk katacağım birazdan. O yüzden çok da şey yapmayayım diyorum. Çok az da şu rengiyle parmağımla şuralarını birazcık böyle açacağım. Kimeyse bu makyajımda evde anneme makyaj yapıyor gibiyim. Gidip artık sarma falan sararız, bir şeyler yaparız bu makyajlarla. Evet, farımla işim bu kadardı. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Kaçıncı ürünümüz olduğunu saymadım. Ama gözden devam ederken şöyle bir ürün göstersem. Evet, şunu göstereyim hadi size. Ee, bunu satın almadım. Eclipse'in takma şey, e, kirpik takma aparatı. Bunu birçok üründe vardı gratis'te, online'da. Ee, hani herhangi bir ürün aldığınızda yanında hediye olarak gönderiyorlar. Bu şekilde bir üründü. Dediğim gibi satın almadım ama normal fiyatta zaten indirimde iki liraya falan düşen bir üründü. Şimdi bunu neden açıyorum? Bunu hem şey olarak size göstereceğim. Aslında takma kirpik takmayacağım şu an ama e, evde vardı. Sadece nasıl tuttuğunu, hani işe yarar mı falan gibisinden bir bakacağım. Takmayacağım. Zaten yapıştırıcım yok. Dolayısıyla şunu atıyorum. Şöyle bir şey kaldı geriye. E zaten bu konuda çok iyi değilim. Hani sürekli takmıyorum, etmiyorum. Ama bakın size şunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle buraya bakın. Ne kadar net gösterebilirim ki? Kapattığımda önce tam kapanmıyor. Böyle iyice bastırdığımda tam oluyor bakın. Şu an kapattım. Ama ortada bak boşluk var. İyice basınca tam kapatıyor. İki tane yorum vardı. İkisi de bir vermişti sitede. Nedeni bu olabilir. Şunlar vardı evde. AliExpress'ten almıştım zamanında. Pek iyi kaliteli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden zaten takmayacağım. Sadece şöyle mesela şimdi buradan bunu çıkarıp, bu zaten şeymiş ya. Taksak mı o zaman? Yapıştırıcısı içinde böyle yapış yapış olanlardan. Neyse. Şunu aldım. Nasıl yapıyoruz bunu?
Şöyle tutuyorsunuz bunu diye düşünüyorum. Hayatımda kaç kere takma kirpik taktıysam. Ve benimkinin yapışkanı bayağı sıkıntılı. Onu size söyleyebilirim sadece. Arkadaşlar ben bunu ne kadar takmayı <laughs> denersem deneyeyim bu olmayacak. Çünkü yapışkanı çok kötü. Ee, ama diyebileceğim bir şey varsa o da niye bir puan vermiş arkadaşlar bilmiyorum ama sıktığınızda bunu çok rahat bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Çok rahat hani böyle yamulmadan takarsınız yani. O yüzden alabilirsiniz. Zaten bir liralık bir ürün de alsanız ıslak mendil falan yanında yolluyorlar. Bence alın. Ve bu aldığım ürünü de gösterdikten sonra makyajıma rimelle devam edeyim. Rimelden sonra da eyeliner süreceğim. Şu her zaman sürdüğüm rimel, yine bunu da size göstermeyeceğim artık. Bıkmış olabilirsiniz çünkü bu niye böyle olmuş. Gördünüz mü? Ev soğuk falan da değil. Havalar rimellerimde bozdu ablam. Bunu nasıl atacağım ben? Şöyle kenara <laughs> bırakayım da. Çünkü sokup çıkardığımda içine fırçayı yine gelecekti. Tamam. Alt kirpiğime sürmeyeceğim çünkü çok da gerek yok. Sıradaki ürüne geçeyim hemen. Şu Benri'nin e, kolay tarama şeyi, spreyi bebekler için tasarlanmış fakat kullanabilirim diye düşündüm. Bunu alma sebebim şişesini kullanmaktı. E, evdeki kolonyalardan falan böyle çantaya atma boyutunda içine doldururum diye düşünüp aldım. Bu şekilde tercih edebilirsiniz bence çünkü normal boş şişe bile alsanız gerek Gratis'ten gerek farklı bir yerden. dört tanesi on beş lira falan civarında. Hani indirime de çok girdiğine rastlamıyorum. Bunu galiba ben iki yirmi beşe aldım. Hem içindekini saçıma çok rahat kullanırım. Ee, bittiğinde de hızlı bitirmeye <laughs> çalışacağım. Spreyini kullanacağım. Öyle bir durum. E, ayrıca bunu aldığınızda da yanında mesela bu az önce ta-, e, gösterdiğim kirpik aparatını yolluyorlar. E, dolayısıyla iki liraya hem bunu alıp hem de onu almış olabiliyorsunuz. İkisinden biri zaten bedavaya gelmiş oluyor. Böyle bir şey. Kokusuna falan hiç bakmadım. İsterseniz bakalım beraber. İçine sıkacağım. Böyle bebek gibi kokuyor. Güneş yağı falan gibi kokuyor. Güzel bir kokusu var. Bana yazı anımsattı şu an. Çok özledim yazı. Deyip şuna geçiyorum.
Flormar'ın bu renkli eyeliner'ı sıfır sıfır beş Emerald Green rengi. Slim Touch. Miracle Pen Slim Touch. Evet. Ee, bunu daha önce almıştım. Bayağı oldu bunu alalı. Yeni aldım diye göstermiyorum zaten de. Trendyol'dan almış olmam lazım. Ben bunu hızlıca bir çekeyim ve geleyim. Çektim arkadaşlar <laughs> eyeliner'ı. Araya biraz hızlı geçtim çünkü sancılı bir dönem oluyor. Bir de böyle dirseğimi koyup çekmem gerekiyor falan. Kamerada zaten görünemiyorum. O yüzden araya birazcık hızlı geçtim. Nasıl çekeceğimi, nasıl çektiğimi soracak olursanız önce ben ucuna çekiyorum eyeliner'ı düz bir şekilde. Sonra böyle tamamlıyorum tüm gözüme gelecek şekilde. E, içini dolduruyorum. Onun için de daha sonra bir video belki çekerim. Eyeliner çekme taktikleri falan gibi şeyler. Aslında benim tek bir taktiğim olsa da minik araştırmalarla insanlar neler kullanıyor falan gibisinden bir şeyler yapabiliriz. Ee, şimdi eyelinerımı çektim. Evet, bunu zaten söylemiştim. Ee, üç tane ürünüm kaldı. Gösterecek de uygulayacak da. Bir tanesi şu. Dermokil'in bu Natural Skin e, yenileyici, yeniler ve tazelik sağlar. Yenileyici, virgül, yenilik ve tazelik sağlar. Aloe vera, el yüz bakım kremi, Hand Face Care Cream. Altında İngilizceleri yazıyor tekrardan. Ee, kokusunu merak ediyorum. Açıp bakmadım. Şurası kapalı bir şekilde geliyor. Bu arada yirmi beş mililitre. Ojemi bozdum. yirmi beş mililitrelik bir ürün. Minik boy ve iki T L'ye aldım. Zaten evdeyiz. Ben de sürekli böyle bir bakım yapma şeyindeyim, isteğindeyim. Bildiğiniz beyaz çıkıyor içinden. Tam bir aloe vera kokusu alamasam da rahatsız edici bir kokusu yok yani. O yüzden öylesine çantaya atmalık bir nemlendirici gibi düşünerekten tercih edebilirsiniz. iki T L. Geçtim. Kaş farı kullanacağım. <laughs> Bunu hiç kullanırken görmediniz beni çünkü kullanmadım ama kullanayım. Ee, içinden bunun bir cımbız bir adet de, yani böyle minik bir cımbızı, bir tane de şöyle minik fırçası çıkıyor. Ben şu iki rengi hafiften karıştırarak süreceğim. Nereye süreceğim diyecek olursanız şu minik kaşımın eksik olduğu yerlere süreceğim. Daha mı iyi acaba duruyor böyle? Ben pek sevemiyorum açıkçası. Kaşım kalınlaştırıyor gibi de geliyor. Aynı zamanda böyle sanki orayı boyadım belli oluyor gibi de geliyor. Belki daha doğal yöntemlerle bunu çözebilirim. Kalemle falan ama neyse, böyle olsun. <laughs> Geçiyorum. Çok üstünde durmayacağım.
Aldığım ürün olarak size bir pamuk gösteriyorum. Bu arada şurayı açtım. Çünkü birkaç gün oldu koli geleli ve bir kere kullanmam gerekti. O yüzden üzgünüm, şöyle <laughs> göstereyim. Açtım ürünü ve bunu açtığım için de kaş maskarası kullanacağım. Neredeyse kameraya bakmadım hiç. Üzgünüm bu yüzden. Şöyle. Her zaman söylediğim gibi bunu sevmediğim yana az önce şuraya far uyguladım. Şimdi bunun üstüne sürdüğüm için hafiften fırça da kirlenecek. Dolayısıyla bu jeli de kirletecek ama yapacak bir şey yok. Kullandım. Ve arkadaşlar son olarak aldığım ürün Absolute'un şu mor ruju. Tekrar şöyle yapayım. Bak. Şimdi bunu açıp rengine bakmak istiyorum açıkçası. Kullanabilirim ama nedense kullanasım yok. Sadece bir e, son kullanacağım ürün Blistex'te. Ruj sürmeyecektim. E, ama belki bunu da sürebilirim. Önce bir açık rengine bakmam lazım. <laughs> Telefonla aynı renk, çok tatlı. Şunu sökeyim. Sökemedim. Neyse, çok da umursamadım bunu. Şuradan zaten açacağım. Şuna bakın. Çok güzel, bunu sürsek mi? Ama çok kötü de olabilir şu anda. Hiç emin olamadım. Kötü olursa sileriz. Şöyle tekrar süreyim. <laughs> Pamuğum yanda zaten. <laughs> Şuradan pamuk da çıkarayım. Sürüyorum. Bunu sürmeye hiç niyetim yoktu ama bu renk karşısında yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Çok güzel değil mi? Bu arada altı liraya aldım. Şaka gibi. <laughs> Hazır mısınız? Gerçeği duymak isterseniz bunu sürüp dışarı çıkmam. Sadece böyle bir e, temalı herhangi bir makyajda kullanabilirim. Zaten biraz da öyle düşünerek <laughs> almıştım. Yani çok bir umudum yoktu ama bu arada birebir aynı renk. Ama bu şekilde de yani çok kötü duruyor bence. Evet, beğenmedim. O yüzden siliyorum. Sadece görmüş oldunuz. Aşırı kolay çıktı. Zaten aşırı da kolay sürüldü ve matlaşan bir yapısı yok. Direkt krem yapıda bir e, ruj. Yani farklı rengine alacak olan biri olabilir. O yüzden açıklıyorum. Direkt bunu zaten kullanmazsınız bence. Hani kullanabilir tabii ki. Hani bir şey de demiyorum. O anlamda demedim. İyi ama yapısı daha çok fazla hoşuma gitmedi. Normal farklı bir rengi şu anda önümde olsa altı liraya tekrar almayabilirim yani. O yüzden sadece bu da bu şekilde kalmış olsun. Ben normal yine Blistex'imi sürüp hayatıma devam edeyim. Bu da son kullanacağım üründü.
Bu şekilde. Artık bir sonraki tanıtım videosu mu olur, makyaj videosu mu olur, yine ikisi bir arada mı olur ki bu konsepti benden sık sık artık görebilirsiniz. Hoşuma gitti. Hem daha daha dolu geçiyor. Hem de böyle sadece ürün göster bırak, ürün göster bırak olmuyor. Bence güzel oldu bu, bu şekilde. Yani umarım siz de beğenmişsinizdir. Zaten önemli olan o. Beğendiyseniz bana yorumlarınızı bırakın. Beğenmediyseniz de bırakın. Zaten hiçbir şekilde bozulmuyorum ya da alınmıyorum. Bu bir iş sonuçta. Yani beğenmediğinizi <laughs> söyleyebilirsiniz. Tabii ki buna çekinecek haliniz yok. Ben de bunları değerlendirerek sonraki videolarıma devam ederim. Benim için gayet öğretici olur. Söylemek istediğim bu. Bu arada dediğim gibi e, saçlarımı nasıl kestiğimi ve kestiğimizi, annemin de saçlarını kestim <laughs> bu arada, ben direkt buradan söyleyeyim. Birbirimizin saçını nasıl kestiğimizi falan e, bir önceki videomdan ulaşabilirsiniz. Hepsine oradan bakabilirsiniz. E, muhtemelen şuralarda bir yerde dışında linki olacaktır. Tıklayarak hemen videoya gidebilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın, evde kalın. Bu çok önemli çünkü. <laughs> Öptüm.